Bu şarap bozulmuş sanki ya. Neyse. Garson bey, bakar mısınız lütfen?
Tabii ki efendim, buyurun.
Bu şarap beyaz şarap. Sanki bozulmuş, ekşimiş gibi de. Bir değiştirme ihtimaliniz var mı acaba? Değiştirebilir miyiz lütfen?
Efendim şaraplarımızın bozulma ihtimali yani neredeyse %0. Hepsini taze olarak getiriyoruz.
Yani bana demek istiyorsun ki şu anda bu bozulamaz. Ben yalan söylüyorum yani.
Evet.
Bu ne anlamına geliyor acaba, bana açıklar mısın?
You can have anyone you want. Why would you?
Siz galiba Türkçeni anlamayacaksınız galiba siz. Ben kendi dilimle anlatayım.
You can have anyone you want.
Şu an yerde orospunun çocuğu yani.
<laughs>
Sakin ol.